Neyse, merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Evet. Bugün e-futbol oynuyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, maça baş maça başlıyoruz. Maça dedim yanlışlıkla. Bisiklet maçı. <laughs> Neyse, evet.
İki taraf arasındaki bu çok beklenen mücadeleyle sıradanlığın yerini gürültü, kargaşa ve heyecan alıyor.
Geç, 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 geç. Tamam, geçti.
Bölgenin futbol anlayışını yansıtan bir maç.
Evet, başladık. Frank Ribery.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor.
Ribery.
Atmosfer güzel.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Beşiktaş Inter'e karşı.
Allahu Ekber. Dalın arkadaşlar, dalın. Aa, top gidiyor. Top, top. Lan çıktı o. Ah.
Sane ortadan hızla ilerliyor ve şut geldi.
Oh my god. Oh. Aa.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor.
İnternet
Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Arkadaşlar bakın şimdi ben o golü atmaz mıyım? Ben o golü atmaz mıyım?
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Atmaz mıyım ben o golü? Bekle.
Enfes oynadı. Kaleye gol! Beşiktaş'ın golü. Vurucu darbe geldi.
Haha. Böyle aşırtırlar oğlum.
Anlamıyla mükemmel. Ustaca bitiriyor.
Bak bak yavaşladım oradan yukarıdan, ha kaleci tutamadı.
Şahane bir gol görüyor. Adımlar, kontrol ve son ince dokunuş.
Inter şimdiden geriye düştü.
Kylian Mbappe daldı.
Ne yapacaklar bakalım.
Ah.
Pek hayran olması haksız mıyım?
Yine geldi.
Oyunun hiçbir noktasında o da...
Yine gol.
Gol!
Abi bu ne?
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Arda arda gol atıyoruz.
Azmin eseri bir gol.
Arda arda böyle böyle.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
<laughs> Böyle öyle değil yani.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Çok güzel goller atıyoruz aşırtmaca.
Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Yine aşırtacağım. Ama eğer bu seferki olmazsa
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
bu seferki olmazsa şey.
Deniyor. Top boşta.
Ah!
Ve top dışarıda. Out.
Out mu? <laughs> Out değil, o out. Out. <laughs> Gel. Ya Pedri adam.
Pedri.
Aa.
Bir anlamda tamamlıyor.
Tamam bir daha öyle denemeyeceğim, tamam tamam.
Beşiktaş hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı.
Gel gel. Oo. İndir topu. Aferin.
Kaleyi deneyecek.
Aa.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Korner. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Ha ha ha.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şimdi bir orta açacağım. Bir orta açacağım var ya. Bir orta.
Dani Carvajal.
Ah! Atamadım.
Belli ki risk alacak havada değil.
Atamadım. Aa taç taç. Aa. Aa, aa. iki sıfır yeniyorum ama neyse. İyi. Güzelim ben ben ne ya? Ver o topu, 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 ver o topu.
Ağır baskı meyvelerini verdi. İçeri gönderdi.
Açtım ortayı.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Camavinga.
Camavinga.
Lionel Messi. Sane fırsat peşinde. Büyük şans.
Aa!
Sağ tekrar denedi. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor.
Gol. Kim? Sane.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Sane gol attı.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep.
Ha ha ha.
Aklında kaldı herhalde.
Ya Beşiktaş diyeceğim.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Beşiktaş değil. Beşiktaş.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Hadi. Aa! Aa! Oy. Oy.
Mücadele sonuna erek güzel başlamış ama bitti bile.
Uhu. Oy orta.
Yaratıcı bir kez.
Oo.
İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Abi.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Aa. Ay dedi, direği yaladı. Böyle yaptı. <laughs> Böyle yaptı. <laughs> Ay.
Büyük tehlike.
Aha.
Top boşta.
Hadi.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Bunu tekrarlayabilirlerse
Sane!
Aa!
İnanılmaz bir gol.
Aa!
Leroy Sané'den.
Gol. Aa. Aa.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
E tabi coşarız oğlum gol attıktan sonra.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor.
Altı dakika olmuş.
Böyle top kaybı olmaz.
İyi. Neyse like atın siz.
Tehlike yaratabilir.
Like atın, abone olun.
Büyük fırsat. Gol mü geliyor?
Büyük fırsat ama. <laughs>
Kaleci Ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Oh, korner, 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 korner.
Problem çözülmüş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Güzel uzaklaştırdı.
Aa. Masuaku hadi ya.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Hadi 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 başla başla.
İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa pas
Oy vuramadım. Ne oldu, şut çekemedin ha?
Mbappe! Çok iyi vurdu.
Kylian Mbappe sert ama kontrolsüz vurdu.
Korner mi? Korner olsun olur.
Rakibi korkutmayan bir deneme.
Aa, korner değil. Aa. Ver şu topu. Ben niye oraya gönderdim?
Dani Carvajal. Sağ kanada oynadı. Güzel sıçradı.
Aa!
Ve top dışarı çıkıyor.
Ya korner çıkarsaydık çok iyiydi. <laughs> Ya adam mal dokunacak, korner çıkacak değil mi? Evet.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Saniyeler geçmeden biz baskı yapıyoruz. Pres yapıyoruz. Depar yapıyoruz.
Ruben Neves. Boşa çıkan topu değerlendirebilir.
Aa!
Of! Ayağına çok iyi.
Beşiktaş her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Atamadım. Atamadım.
Kerkez. Frank Ribery ayağını koyuyor.
Kerkez. Kerkez. Merkez patlıyor herkes.
Çok güzel gördü. Suarez.
Ya bir kere de gol at.
Dışarıda.
<laughs> Bir kere de gol atayım.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Zaten atıyorum.
Aman kötü yakalandılar.
Kötü yakalandılar.
Büyük şans.
Haha.
Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe.
Mbappe hat-trick mi yaptı? Evet.
Gol, gol, gol.
Hat-trick yaptı Mbappe.
Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Ma Aa, maç daha başlamamış. Beşiktaş'ın maçı var benim.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Oho.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Kale içine gir.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
<laughs>
Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kaç?
Geçmeyi başardı.
Oy güzel indirdi.
Son vuruş. Bir şans daha. Ve top
Ağlara yolluyor.
Uy.
Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atmasa olmazdı.
Kim attı? Suarez. Luis Suarez.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Şimdi okullar yani tatil şu an.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
İki gün tatil var.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Çık ya Gerard Martin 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 önümden çık.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Önümden çık Martin.
Orta geldi. Müthiş bir kafa.
Gel. Allah Allah.
Top ağlarda!
Aa!
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil. Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Yani utanç verici bir durum.
Utanç verici bir durum. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Abi adamın dediğini ezberledim ya.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
<laughs>
Sağlam vurdu gerçekten.
Savunmayı geçmeye çalışmak, aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum.
Ben bilerek gol atmadım.
Anlayana.
Anlayana. <laughs> Anlayana.
Can sıkıcı bir durum. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak. Topu kapıyor.
Akanji çık. Akanji.
Kylian Mbappe. Fernandez. Bitirmek istiyor.
Aa bitiremiyor ama.
Ki vurdu.
Taktik dedi.
Bitirebilir mi?
Aa.
Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Korner, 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 kornerimi ver, kornerimi ver. Kornerimi ver.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Tabii ki de vereceksin oğlum. Hayırdır? Ha.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Masuaku aç ortayı aslanım.
Diğer kanada oynamayı tercih etti.
O kadar da orta demedim.
There will be five minutes added time.
Yükseklere çıkıyor.
Oo!
Ve gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Aa başladı Beşiktaş'ın maçı.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Ve ikinci golünü atıyor. İlerliyor. Ortayı gönder. Kafaya çıktı.
Kusursuz bir gol.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
dokuz sıfır. Sané de hat-trick yaptı.
Resmen delirdiler.
Ah.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Bitti ki zaten.
Evet, hat-trick yapan topu hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Ha ha ha. Bizim oraya gelememem daha bitti.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Ha ha ha. Ha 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 ha.
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Ah. <laughs>
Diğer tarafta ise...
Hadi bir tur daha atalım. Bakalım kim kimle geleceğiz. Hmm, iki. Yine yenerim, yine yenerim. Sıkıntı yok, yenerim yine. Abi benim kostüm şu olsun, deplasmanı şu olsun. Tamam. Mükemmel. Yok bu olmaz oğlum, karıştırırız. Adam bu olsun. Ne karıştırırız diyorum, karıştırırız. Ah. Ee, buraya kadar izlediyseniz like atmayı, atın, kanala abone olun.
Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Olabilirsiniz.
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç.
Arkadaşlar ya kanala abone olmak ücretsiz yani. Abone olun.
İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı.
<laughs> Ah.
Ses seviyesi çok yüksek.
Hoppa, şaka şaka.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Beşiktaş Milan'a karşı. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor.
Kaleciyle gole gidiyormuşum düşünsene. Hadi canım.
Kaleyle karşı ve vurdu. Gol! Beşiktaş'ın golü. İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Attı.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Kaleciyle gol attı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Arkadaşlar kaleciyle gol attı. Bak bak. <laughs> Kaleciyle bir de.
Açılışı erken yaptılar.
Manuel Neuer.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Aman kötü yakalandılar.
Ya ya o.
Var! Bakalım ilk kim yetişecek? Tekrar denedi.
Yeter artık aa.
Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Oğlum Beşiktaş'ta gol.
Evet, vazgeçmekten futbolcular bir başka oluyor.
Ben burada bir sürü gol atıyorum Beşiktaş. Dördüncü dakikada gol atıyorum. Ama ben attım dördüncü dakika.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Ama.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol geleceği.
Görüyor musun Manuel Akanji'yi? Aa. Kaç güzelim.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Gerçekten. Ya hayır, onlar çıktı.
Kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir tehlike yaratabilir. Şut çekiyor. Ve gol! Bir tane daha.
Abi neredeyse bütün golleri şaşırtmaca attım ya.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Bak.
Şu soğukkanlılığa, şu özgüvene baksana.
Birinci turda şaşırttım bazen. İkinci turda da şaşırtıyorum.
Kalecinin yerini saptayıp en doğru hamleyi yaptı.
Çok güzel. Çok güzel. <laughs>
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Aa! Çık şuradan. O benim top.
Müthiş fırsat. Ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen.
Yine gol.
Durmak bilmiyorlar.
Yine gol. Yine gol.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Adrese teslim.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
O kaleye teslim olmasın.
Kaleciye bakmadı bile.
<laughs>
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Zaten çok kolay ki.
Teknik güzel vurdu.
Ve gol geliyor. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Aa, offside.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Aa, geçmişim tamam.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Ah be.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Andre Roberto Robert Robertson.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Sonunda adını okuyabildim. Neyse ben ona Robertson diyeceğim.
Van Dijk müthiş koştu.
Zaten öyle deniliyor.
Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma.
Robertson.
Lionel Messi ile top.
Lionel Messi'de de sonra da bende ha ha ha.
Dani Carvajal. Dani Carvajal.
Aa, korner.
Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Ha.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Dın dın no.
Masuaku bitirmek istiyor.
Ah, bitiremiyor.
Olmadı.
Ama.
Top dışarıda.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Ve top tekrar kalecide.
Tekrar lan iki kere kaleciye geçti top. İyiyim ben. Oy. Üç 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 kaç güzelim. Oo. Kaç güzelim. Kaç
Güzel bir boşluk yakaladı. Şut deniyor. Top ağlarda. Bir tane daha.
Manuel Neuer yine.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
<coughs>
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İki tane gol attı. Hadi ona hat-trick yaptıracağım.
Neuer sağ kanattan ilerliyor.
Uy.
Bitirmeyi deniyor.
Etkileyici bir gol.
Hat-trick, hat-trick, hat-trick.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Never hat-trick yaptırdık lan.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
<clears throat>
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması.
Evet.
Bayılıyor böyle şeylere.
Kaleci topu evine götürecek bu arada.
Kimin muaz...
<clears throat> Çünkü o hat-trick yaptı.
Bitirebilir mi? Ve top dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Ne oluyor? Ne diyor? <clears throat> At artık. Oyna artık. Oynasana oğlum bak.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Oy, benim futbolcu.
Dolu dolu geçen bir ilk yarı.
Benim futbolcu topu indirdi.
Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz. Ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Başka birisi konuş.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Sane.
Yüksek
Şut geldi.
Suarez.
Sert bir vuruş.
Çüş.
Topu uzaklaştırmak için orada. Ortaya doğru oynuyor. Kaleyi deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Kim bu? Kim bu?
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Ribery. Ribery. Aferin lan Ribery.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Bak direkt direkt gol.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Öyle.
Defansın arkasına. Evet, top hareketlendi. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Kaleciye geçti zaten, ne offside.
E, offside olduğunu ben de biliyorum.
Valverde. Topu alıyor.
Van Dijk.
Camavinga bana mısın demiyor.
Evet, bana mısın demiyorum.
İlerliyor. Ve topu karşılıyor.
Patır kütür dalıyorum.
Kylian Mbappe aldı topu. Offside tuzağından deniyor.
Ben niye bağırdı?
Olmadı. Top dışarıda.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Sert ve planlı bir baskı. Zorlu bir mücadele oldu. Top Kylian Mbappe'de. Pasın hızını ayarlayamadı. Ve şut! Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Pedri. Oğlum dokuz sıfır lan, dokuz sıfır yeniyorum.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Bir de ona sıfır. Sonra
sixty-four minutes is number twenty-two, Pedri.
Fernandez. Ve ilerliyor.
Pedri.
Ve şut! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Bana mısın demiyoruz. Sana mısın diyoruz.
Artık komik olmaya başladı.
<laughs>
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Mbappe tek başına şut geldi. Kylian Mbappe!
Çok güzel oldu.
Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol!
<laughs>
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
For Besiktas,
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Kylian Mbappe.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırak.
Suarez! Gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Karşılayamadım lan. Karşıya gel, karşılayamadım.
Eleştirmek zor tabii.
Besiktas, after
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Arkadaşlar kış geliyor, ne düşünüyorsunuz?
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ya bırak artık şu topu bak, on ikiye sıfır yeniyorum diye topu bırakmıyorlar, görüyor musun?
Geçmeyi başardı. Suarez.
Aha!
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Karşı atak başladı.
Abi bunlar Prime açtı ya.
Kurtulmayı başardı.
Biz zaten Prime açmıştık.
Beşiktaş için tehlikeli anlar.
Biraz da siz açın dedik.
Zor kurtuldular. Müdahale için büyük şans.
Dermişim.
Ve gol!
doksana.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
Bakalım doksana bak şimdi.
Resmen delirdiler.
Maç doksana gidiyor.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Top izle.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
doksana değilmiş bak. Ortaya gitti. doksana değil.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Neyse gol on üç oldu. on dört olur, on beş olur.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
<clears throat> on dört olamadı.
Cristiano Ronaldo da top. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Oğlum Cristiano Ronaldo Milan'da mı oynuyor?
Kontratak fırsatı.
<laughs>
Pedri ileri hücum ediyor. Yakın arka Pedri.
İleri hücum.
Ve top ağlarda.
on dört oldu. on beş olur mu lan? on beşinci atar mıyız?
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı.
on beşinci atar mıyız lan?
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Aa, ver şu topu.
Eleştirmek zor tabii. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Sane. Sane ne? Sane ne? Sane ne?
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Aa.
Substitution.
Git git. İstemiyor. <laughs>
Six added minutes has been indicated.
Şaka istiyorum da.
Rakibini hızlıca geçti. Tehlikeli bir pas. İlerleyecek bir yol buldu.
Suarez bak bak Suarez'e bak.
Büyük fırsat. Gol vuruyor.
Suarez.
Ve top dışarı çıkıyor.
Şaşırtırım sandım. Dışarı gitti top.
Substitution in progress.
Oo, nasıl oldu? Ben de anlamadım.
Milan bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bitirebilecek mi?
on beş oldu.
Çok güzel bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sonu geldi ki maç bitti çünkü.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Buraya kadar maç bitti.
Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.